Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün de Moskov aldım. Moskov oynayacağız. Oha oğlum, sen gerçekten onu mu açtın lan? <laughs> Bu ne oğlum? Bir saniye göstereceğim hemen arkadaşlar. Onu bir kere de artık bir daha yemeyiz. Hiç beklemiyordum ya. Çocuğa bak. Allah Allah. Şimdi Maniklerin savaşı. Bizim bu Y S S Louis sevgili karşıda da Faşa ve ee, şey aynen Faşa ve Moskov sevgili herhalde. <laughs> Beraber oynuyorlar. Biz de oynayacağız bakalım. Bu ne oğlum ya? Hiç sevmediğim malı koridor aşaması. Hele bir de Selena var. Güçlüler yani pitleri. Aha, bizimki çok düştü valla. Maşallah adamlara bak. Ne yapayım abicim ya, şuna bak. Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Bizim dakikada iki bile olmadan üç tane adam gelmiş koridorumuza yapışmış. Şurada falan Harley olabilir diyecektim de middeymiş yani çocuk da. <coughs> Ah, ah. Neden, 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 neden ben A D C oynadığım zaman hep böyle zorlanıyorum? Adamlar çıkmaz herhalde benim koridordan ya. Adamlar benim koridordan artık çıkmaz. Bakalım, hiç yazmayacağım. Dakika kaçta gelecekler abi? Dakika kaçta gelecekler? Yani video dışında olsam hayatta şuraya gitmem mi? Burada dururum. Minyon gelsin kesim abi. O kafadayım, anladın mı? Ama videoda olduğum zaman insan da izlerken sıkılmasın diye ister istemez böyle hareketleniyorum. Bir aksiyon arıyorum. Bir şeyler yapıyorum yani. Şuna bak ya. Yok artık ya. Nereden buran kardeş? Allah Allah. <laughs> Abi senin bu flash şeyini de hiç görmüyorum, kostümünü ya. İyi bana, bana oldu. Ne öldün lan orada?
Even a lamb will turn its horns on a
Oğlum hani biz ışınlanıyorduk. Nasıl ışınlanıyoruz? Aa, bir dakika. Daha hiç izlemedim biliyor musunuz? Paranoid abimizin attığı videoyu.
Dur halledeceğiz onu abi. Geri bastan. Şimdi abi yavaş yavaş böyle zorlana zorlana oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Zorlana zorlana oynayacağız. Selena'nın attığı şeyi yememek gerekiyor. O beni keser bu arada. Allah. Birisi görsün çocuğu ya. Vallahi billahi azıcık canla kaçıyorlar. Ağlamak üzereyim ya sinirden. Şöyle ilan basıp şurayı tararırım diyecekten. Çok bedava ölüyorum ya. Ama böyle miymiş lan? Lan! <coughs> Of. Of. Of.
My hatred is unyielding.
Dakika beş oldu. Ne ormancı, ne mid, ne başka kimse gelmedi bak. Faşa da buraya geliyor. Aslanlarım benim.
Your hatred.
Buradan bir yerden, herhangi bir yerden Harley, Moskov hepsi çıkabilir. Şuna bak. Bizim kaderimiz bu aga. Bizim kaderimiz bu. İki tane sevgili midde dolaşıyor bak. <coughs>
Ally has been slain.
Lan ne kadar şeysin, gittin kızı sattın lan. Helal olsun sana.
My wrath.
Gittin kızı sattın ya lan.
We were sacrificed.
Harley geldi, kızı kesti. Sen de gidiyorsun orada kaçıyorsun. Püh.
Feasted upon by a destruction.
Şimdi.
Pay for your
Launch attack!
Tamam öğrendim ben ya.
Your hatred. I will bear all of it.
An enemy has been slain.
Sen açık. Gel gel seni bir doğurayım gel.
Our turret has been destroyed.
Horns on a wicked shadow.
Gel gel hele gel. Zaten hasta hasta aldım artık kolay kolay base'e gitmem ben.
Our turret has been destroyed.
Yok artık. Onu nasıl yedim ya?
Our turret is under attack.
Abi gerçekten görmüyorum ya. Böcek falan bırakmış ya. Vallahi billahi görmüyorum.
Enemy godlike.
Ama nasıl oynama şekli oğlum ya?
An enemy has been slain. Well played.
Yok lan verme, oynarız. He, o birisinin temas etmesi gerekiyor, anladım.
Shut down.
Güzel. dört yüz kırk oldu. Allah bereket versin. Güzel shutdown'ını aldık çocuğun.
Turret has been destroyed.
Şöyle hızlı hızlı ittirelim de şu midi açalım bari. <coughs> Şu aşağı gidelim, bir aşağıda bakalım.
Enemy has slain the turtle.
Yine Selena bekliyor mu acaba?
Ally has
Bir tane şey almak zorundayım bu arada.
double kill.
Yok abi ya.
Reshaped my body,
<coughs> Özür diliyorum.
my soul.
Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Gitsem mi la acaba?
Well played.
Bekliyorlar ha. <laughs> Gelsin de kıtlayayım kafasında da.
Our turret has been destroyed.
Buraya gitmem ama.
Our turret has been destroyed.
Hadi işte ya. Kaçtı cana bak. İttirmeseydim iyi olur da. İyi bari kestim ben onu da. Aslanım benim, güzel, eline sağlık.
Been slain.
Çocuğu satmayalım ama ya. İkisini bir yapıştırırsam birbirine güzel olur da. Yapıştıramadık. Hasım var. Hasımla hemen canımı fullerim şuradan. İki dakikada.
Enemy has been slain.
Güzel. Bu maçı kazandırırım ben bu arada. Çiftler oyun oynamasın. <laughs>
I have been enemy double kill.
Ama karşının çiftine bak. Adamlar oynuyor abi. Bizim çiftlerde sorun var demek ki. <laughs>
You have slain an enemy.
Güzel. Biraz geç kaldım duvara saplamakta ama. Yine de kazandık, aldık orayı.
I have been
<laughs> Lan garibim. Arada kaynadın gittin ha Harley.
Turret is under attack.
Harley garibim arada kaynadın gittin valla. Var mı birisinin temas etmesi yokmuş.
Yapma. <laughs> Of. Of. Niye abi niye? Adam tam kafa, taşını kafama attı vallahi. Bizim çiftlere bak, sıfır yedi sıfır sekiz. Gerçi biz de çok iyi değiliz ama biz en azından oynamaya çalışıyoruz abi. Sen ne yapıyorsun? Adamın üstüne doğru gidiyorsun. Full tank kasmış Aldous bir de. Aziz Allah diyelim. Bakacağız şimdi.
Enemy has slain Lord. You have slain an enemy.
Kardeş seni keseceğim ben. Heh. Allah Allah. Adamın direkt içine atladık, gördünüz mü? Zınk diye. Adama Lord'u mu almış? Lan Lord'u aldı herhalde. Ya da Lord mu çıkmadı daha? Evet, Lord'u almış da hiç farkında bile değilim. Harley bana doğru geliyor, farkındayım, gördüm. Böyle şu itemi alsak daha güzel olur. Gibime geliyor. Hayret lan. Kesti birisini, güzel. Bu da güzel haber abi. Güzel. Güzel pusuydu, aynen öyle. Tamam bak, açıldık abi. Şimdi biz maçı kazanırız. Biz maçı kazanırız. Ama o şekilde kazanamayız işte arkadaşlar. Ayaz mı almış bu? Evet. <coughs>
You have been slain.
Oha ya.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Gerçekten oha, o hasar ne oğlum? Fırlan bastı bir de o. Yo, niye gazlandı?
Our turret is under attack.
Halleyecek oğlum, ölme sakın kardeşim. Canını yerim. Altta muazzam bir şey var. Minyon var. Hı, bizim Harley. Zınk hemen dayanamıyor ya. Bizimkiler öl, öl.
Slain an enemy. Double kill.
Güzel. Harika. Geldi belalı. Kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç.
Is under attack.
Gitme oğlum ya. Kesemezsin onu.
Our inhibitor turret is under attack.
Güzel. Güzel. Tamam. Saldır abi, saldır saldır, kazanırız bak. Allah. Ama sana gelemez kankam. Geri bas lan. Çocuğu bırak. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Üf, hayır. Oğlum Harley altta bir kafasını kafanı kullan ya. Altta da çocuğa ultiyi kapattır. Bu ne? Şimdi benim bir tane şeye ihtiyacım var ya. Şuna ihtiyacım var. Bu da güzel olur ama maalesef şunu almak gerekiyor. Baksana abi. Üç tane büyücüler. Hı hı. Ya kaçma çocuk, vur da bir tane, Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bir tane vuracaksın ya. <coughs> Ya yapacağın şey bir tane adama vuracaksın ya. Şuna bak, öldü.
The enemy has slain Lord.
<coughs>
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Yani gitmek biraz riskli aslında.
You have slain an enemy.
Ya ver çıkak arkadaş, bu ne ya? Ya Allah Allah.
Our inhibitor turret is under attack.
Bitmiyor da maç ya. Anlamış değilim. Bizimkiler ne yapıyor abi ya? Best couple. <laughs> Bak. Battı balık yan gider abi. Basacağım hasarı sadece.
Hatred is unyielding. The glory of the desert lies.
Nerede? Şurada çimende falan olur herhalde, öyle düşünüyorum. Yokmuş.
Eternal silence reigns over the darkness.
Şimdi buraya Selena böcek atar. Öldü.
Death brings
Launch attack. Turret is under attack.
Yok artık. Yani yok artık.
An ally has been slain. Enemy rampage. Your turret is under attack.
Kankam sen ne yapıyorsun? Canını yediğim.
Double kill. Your turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Neyse artık karakteri denemiş olduk. Yani böyle ağlamalı, zırlamalı, saçma saçma oyun oynadık. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben biraz keyif aldım, keyif almadım falan böyle artık. Pek de konuşmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Yani kapatıp gitmiştim aslında da. Sonra şuna bakınca üç tane bronz olduğunu görünce dedim ki yazıklar olsun. Yani şu maçta ben bile M V P aldıysam <laughs> yirmi yedi elli bir, sıfır dört mi sıfır beş mi bir beş mi devam başladığımız oyunu taşımaya çalıştık. Aldos'la birlikte de maalesef olmadı. Karşında eline koluna sağlık. Onlar da güzel oynadı. Yani sevgilinize girebilirsiniz. Hiçbir şeyim yok. Sıkıntı yok. Zevk almaya bakarsınız. Oynamaya çalışırsınız ama en azından mesela sevgiliniz tank alıyordur. Sen de A D C al. Sevgiliniz mid alıyordur. Sen de tank al. Eksik rolü tamamlayın. Tavsiye sadece. Yoksa kafanıza göre oynayın abi. Kimse sizin oyun zevkinize karışamaz ama benim kaybetmeme sebep oluyorsan ben de konuşurum.